Bir de şu var, yani hemen ön yargılar. Görüntüye göre, şekle göre ön yargı. Ya bu çok fazla, bizlerde çok fazla var. Yani görüntüye, şekle, harekete göre hemen ön yargı. Hemen ya bir bak bakalım. Ön yargı, o kişinin niyeti, duyguları, düşünceleri öyle mi? Bak bakalım ne o?
Ha Fatih bak bu çok önemli.
Ön yargılarımız çok yani hemen ön yargılarımıza hemen
Ve mesela dış görünüş ya da kimlik. Mesela adam diyelim ki örnek vereyim. Mesela bizim ülkemizde çok yaygın. Mesela bilmem ne Ermeni diyor. Ya şimdi mesela bir toplumu böyle direkt şey yapmak. Mesela diyelim ki bir Ermeniyle karşılaştınız. Yani hemen kafanızda şey mi olacak? Bu ya da atıyorum bir memleket mesela. Bir memleket, bir şehre hoşlanmıyorsunuz. Ya tamam şeyi anlarım ben. Biraz şey vardır. Şimdi benim bile ismini belirtmeyeyim ama nahoş olaylar yaşadığım o şehirden çıkan insanlarla mesela oradan çok çıkmış. Ama hiç şey yapmıyorum. Ya diyorum ki orada iyi insanlar da çıkabilir. Ya oraya topluca bir şey yapmıyorum. Ha, tecrübe 5 kişi tanımışsam 5'i de sıkıntılı çıktı <laughs> yani. Ama yine de diyorum ki ya iyisi de çıkar ya. Ön yargı gerçekten çok kötü bir şey Fatih abi.
tabii.
Çünkü ön yargı bizim mesela diyelim ki belki oradan çok iyi bir insanla ya diyelim ki siz Ermeni dediniz. Sürekli bir Ermeni düşmanlığı yapıyorsunuz. Ya belki o Ermeniyle ruhsal bağınız var ve belki size çok şey katacak ya. Ya ne kadar
Ya bu şey yani bu evet bu ön yargı hemen o kişi hakkında kılıf uydurma, kap uydurma ve kimlik oluşturma. Ne kadar tanıdın, ne kadar biliyorsun?
Evet,
Ne kadardan beri o kişinin alanını tanıyorsun, biliyorsun. Ne kadar şahit oldun? Bilmek yok. İnsan vardır, insan gerçekte.
evet.
Bunu anlayabilmek için bununla görüp, deneyimleyip iyice bu kişiyle, yaşantısıyla ve duygularıyla ve algılarıyla ve bakış açısını bilmeden asla ve asla ön yargıda olmayacağız. Çünkü çok insanların gördüğü yanılgılar, duyduğu yanılgılar. Gördüğü şeyler çok yanıltabilir, duyduğu şeyler çok yanıltabilir.
Aynen.
Burada niyet çok önemlidir, niyet. Niyet her şeyin başında geliyor.
Aynen.
Niyet <coughs> her işte aynıdır. Niyet ne ise akıbet odur. O zaman niyetin güzel ise akıbetin odur. İnsanlar eğer seninle ilgili işleri varsa çekilip gelecektir. İstemesen dahil, gidin desen dahil hiç gitmez. Gitmek istemez.
Hı hı.
Önüne bariyer koysan yine gitmek ister. Niye? Sevgi bağı var orada. Orada güzellik var, huzur var. Değil mi? Demek ki bir insanlar bir şey alıyor. Aynen öyledir. Bazı insanların yanına gittiğinizde sizin enerjiniz çeker, rahatsız olursun. Değil mi?
Hı hı.
Yani zayıflamış hissedersiniz bir iki saat sonra. Bazılarının yanına gittiğinde de pozitif hissedersiniz.
Hı hı.
Siz nereye aitseniz, nerede bulunuyorsanız bulunduğunuz yer sizi o oranda sizi dengeleyip, düzenleyip aydınlatacak. Yeter ki niyetler o yönde olsun. Yani birileri hakkında biz insan önemli. İşte şu ırktanmış, dini şuymuş, yok mezhebi buymuş. Çok yanlış şey bunlar. İnsani değerler. Onların fiilleri.
Aynen.
Hiç beklemediğiniz bir insan kadir kıymet bilir. Çok emin bilir. İşte güven. Güvenin tekrarı olmaz. Bir kere kaybedildiyse onun tekrarı olmaz. Çok önemlidir.